Reflü, gastrit, ülser, helikobakter, mide bağırsak sorunları. Gerçekten iyileşenler var mı? İyileşmek isteyip fakat tereddüt edenler. Bu bilgi sizin için. Özlem Hanım merhaba, nasılsınız? Sizlere muhteşem bir geri dönüşle geldim. Uzun yıllardır mide bağırsak hastasıyım. Midemde yanma, eşkime, geğirme gelmesi, şişkinlik, en önemlisi kabızlık yaşıyordum. Kendimi bildim bileli bu rahatsızlıklarla savaşıyorum ve hiçbir ilaçla sonuca ulaşıp iyileşme sağlayamadım. Tabii sizin sayfanıza denk gelene kadar. Sizinle üç aydır tedavi sürecindeydik. Sizin de desteğinizle, sürekli iletişimimizle, ilginizle, bentonit, kurkumin, alkali su ile çok şükür iyileşme sağladım. Ya Özlem Hanım, hatta iyileştim diyebilirim. Hatta şunu da net söyleyebilirim ki bu kadar ilgiyle, bilgi ile ve desteklerinizle Allah'ın izniyle iyileşemeyecek hasta yok. İyileşemezsem ben iyileşemezdim. İlk başlarda umudum yoktu fakat siz iyileşeceksiniz dediniz ve size güvendim ve sonucu muhteşem oldu. Teşekkür ediyorum. Memnuniyetini bu şekilde belirtmiş, danışmanlığını yaptığımız ve tedavi sürecinde yalnız bırakmadığımız Mustafa Bey'e güzel geri dönüşünden ve memnuniyetinden dolayı çok teşekkür ederim. Danışmanlığını üstlendiğim ve çözüm önerilerinde bulunduğum danışmanlarımızın kalıcı olarak sonuca ulaşmalarına vesile oldum. Güvenini kazandım ve dualarında bulundum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Darısı bütün danışanlarımızın başına. Ben Özlem Taş. Sağlıklı günler dilerim. Mide bağırsak sorunları, reflü, gastrit, ülser, helikobakter, kabızlık gerçekten faydasını görenler var mı? Bu bilgi sizin için. Merhaba Özlem Hanım. Bugüne kadar yaşadığım sağlık sorunlarını ve neler yaşadığımı anlatsam destan olur. Her yolu denedim. Tam ümidimi kesmişken siz çıktınız karşıma. Samimiyetinize inandım ama bir tarafım yine boşa çıkacak düşüncesiyle bir umut dedim ve tedaviye başladım. Mide sorunlarının tamamını yaşayan ve artık buna bağlı olarak farklı rahatsızlıklarımın da ortaya çıkması çaresizce çözüm yolu aradım ve şükürler olsun sizin desteğinizle tedaviye başladım. Sabırla bekledim ve geri dönüşü üç ayı doldurduktan sonra sevinçle ve mutlulukla yazıyorum. İyi ki Özlem Hanım. Evet, şifa Allah'tan, siz bana vesile oldunuz, umut oldunuz. Şükürler olsun sağlığıma kavuşuyorum. Gönül rahatlığı ile herkese tavsiye ederim. İyi ki oldunuz Özlem Hanım ve asla hayatımdan çıkartmayacağım şifamla karşılaştırdınız. Ben yüzde yetmiş iyiyim ve daha iyi olacağıma inanıyorum. Emeğinize sağlık. Semra Hanım'a bu güzel geri dönüşünden dolayı teşekkür ederiz. Darısı sizlerin başına. Sağlıklı günler dilerim.